Başlatmadım, görmüyor musun?
Ben farklı
Zortingen.
PKX diye giriyorum.
hesaptan gireyim.
Başlatsana.
Başlattım ya.
He.
Bu
Zortingenler başlatmış, farkında değilim.
artık biriniz yanıma, biriniz benim yardımcım olmalısınız.
Yakında diyor.
Sen ben.
Ya kanka bilmiyorum. Ya Azra yapma ya.
Girdim.
Ee,
Bu arada şunu baştan diyeyim, büyük ihtimalle Shadow Bonnie'den jumpscare yiyeceğiz. Ben öyle hissediyorum. İfşalandım.
Canlı yayını mı
Evet, canlı yayınımı izle. Gitmiş.
<laughs>
Ay geldi. Bu benim bir tane.
Şey nerede?
Bu benim can tanemdir. Hiç korkunç değil.
Neydi?
Canlı yayın.
Benim en sevdiğim.
Bu arada ben Foxy olan korkularımı yendim. Oğlum bir baksanız artık şu Foxy'nin görünüşünü yapma yapma.
Bakayım.
Böyle.
Baktım kanka, ben biliyorum zaten.
Hepsi Foxy.
Oo.
Çünkü yan canlı yayında görünüm bir. Şimdi Nisa'ya bas.
Ben basayım mı?
Bak bu Nisa'yı yapıyorlar. Bir unutsana Nisa'yı kanka.
Jumpscare'ini mi merak ettim?
Ya evet, jumpscare'ini merak ettim.
Ya biz gece 4'e acaba biz gece, ben gece 6 olmaya çalışıyorum, bir durun. Sonra yaparım.
Bu ne lan?
Aa, benim en sevdiğim.
Bu arada Mangle'dan buna taktiğim var benim.
Ne?
Böyle bayağı bir ışık tuttuğunda şöyle maske takarım. Aga 4'ü ha gitmiş bak. Aga Mangle
Ya unut lütfen ya bir kere.
Ben basacağım.
Bir unut, ne olacak merak ettim.
kanka 6. geceye geçeyim de. Ay. Ben bakıyorum. Ak geldi yine. Mangle burada. Mangle'ın jumpscare'i çok korkunç. Ben bakamıyorum. Siz oynayın benim yerime.
Tamam ben.
Azra sen oyna.
Şu ışık tutun, ben canlı yayından
Havalandırmayı tut. Birazdan jumpscare yiyeceğiz. Maske falan da tak. Tamam.
yedik.
Foxy'ye selektör at. Ben biliyorum lan.
Geldim. Bilgin gelmiş.
Nefes almaya bakıyorum.
Bilgin gelmiş.
O moderatör mü hala? Puppet unuttun, Puppet unuttun.
Evet, moderatör.
Puppet, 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 Puppet.
Unuttuk.
Puppet unuttun. Puppet unuttuk. Puppet yok.
Ne oluyor şimdi?
Ya Puppet.
Jumpscare yiyeceğiz. Evet, ben
Bakayım.
Açı çıkma sakın.
ekrandan bakacağım.
Ben bakacağım.
Ben kanlı yayından bak.
Ya git bakacağım.
Buradan, hayır buradan gözüküyor zaten. Tamam.
Burada ben azıcık olduğum için var.
Bu mu gelecek oğlum?
Dur orada maske taksana o zaman.
Mangle ekranda değil.
Geliyor.
Sen maske takıyor. Al işte benden jumpscare yedim.
O.
<laughs> Bir daha izleyeceğim.
Oyun bozuldu sizin sayenizde. Bu arada burada ne oluyor biliyor musunuz? Buradan yine jumpscare yiyorsunuz. Karşıma çıkan şeye bakın.
Ben altıma sıçtım.
Go go go. Ekiple oynuyoruz ama.
Şöyle. <laughs> Bana.
Bu arada bundan ne olacağını tahmin edin, çok kötü bir şey. Puppet'tan yine jumpscare yiyeceğiz bunu yapınca, ben yapacağım onu.
Hayır ya.
Ya hayır yapacağım, kusura bakmayın. Buradaki veletleri öldürmeniz lazım ilk önce. Bu Foxy ölüyorlar işte.
Öldür o zaman. Dur. Dur ben onu.
Yürü artık.
3, 2, 3 defa yapınca şey oluyor. Şurada eğer bunu onları öldürürsen jumpscare yiyoruz tekrardan. Maşallah benim çok korkmayan sülale arkadaşlarım var. Mesela jumpscare yiyeceğiz.
Super Bear Adventure oynayan mı? Spam atmış.
Kim?
Bu bak.
Ya ne oluyor ikide bir buraya gelip gelip duruyoruz.
Spam atmış. Yani aynı yorum spam atma. Bir dakika bir sesi durduracağım.
Spam atan niye Görevi. Ananı 25 kişi, teşekkürler.
Allah razı olsun arkadaşlar.
Bu sınıf arkadaşı kuş.
Foxy git. Ya arkadaşlar gerçekten ben altıma sıçıyorum ya.
Kuş şüpheli. Abartma, korkunç değil bu arada.
Ya bu oyunda bir anda ya bir sus.
Ben bunu kaç gece oynadım.
Bir anda canavar çıkıyor altıma sıçıyorum.
Kanka sen ne diyorsun?
Bu canavar mı animatronik mi? Konuş.
Evet, bu arada ben de varım yayında.
Zort.
Ay korktum arkadaşlar.
Gitmiş bu arada, merak etmeyin.
Ay korktum.
Foxy yok.
Ay
Korkma arkadaşlar.
Arkadaşlar vallahi altıma sıçıyorum, billahi altıma sıçıyorum.
Hüsna'nın max olduğu şey Toy Chica bu arada.
<laughs> Doğru bu arada.
Selam.
Sınıfta oynadığımız oyun bu oyunda bu arada FNAF 2'ydi.
Selam, selam, selam.
Selam selam selam.
Cringe'lik %100.
Selam aleyküm.
Işığı açamıyorum ki balon boyu nasıl?
Oha bu ne? Oha! Oha bu ne? Oha bu ne?
Kaç kişi var bir bakın.
<laughs>
Utku kaç kere geldin?
Allah razı olsun Utku.
Utku 7 kere geldi toplam.
27 kişi var.
Utku kaç kere geldi?
7 kere.
Foxy gidip gidip duruyor, help me.
Utku. Utku kaç kere geldin çaresizlik.
Arkadaşlar Foxy'yi öldürüyoruz.
Hani beceremiyordum kardeş?
Geçen gün şimdi başka bir yere gitmiştik, altımıza sıçtık vallahi, bir tane bir şey çıktı.
Shadow Bonnie işte hep burada dolaşıyor. Bu niye burada dolaşıyor bilen varsa söyleyebilir mi?
Bu ne lan? Lan şunu unuttum, şunu unuttum, şuradaki şeyi.
La Puppet'ı biliyorum, Puppet'ı biliyorum. Müzik kutusu daha tükenmemiş. Müzik kutusu tükenince şurada uyarı işareti beliriyor.
Selam.
Elamun aleyküm.
Evet bu hileli.
Olamaz mı? Para yatırmayı sevmiyorum.
Ben yatırdım ama.
Sevmemiştim.
Zort.
O yatırarak aha işte. Ha, kanka ship ne bu?
Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Mangle'la Foxy işte.
Ship, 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 best ship.
<gasps> Günahsız can burada.
<gasps>
Bir günahsız can burada Hatice. Bir günahsız can burada. Kapatı çevirmeyi unutmuyoruz. Hiç unutmayız biz.
Benimki de hileli. Başlayacağım.
Balon boy.
Oğlum ağzını.
<gasps> Ha kanka. Chica.
Çık Allah belanı vermesin.
Ben Chica'dan yemedim ama çok korkunç Chica. Sen oyna.
Tamam, tamam. Bende.
Ben arkadaşlar buradan izleyelim. Gitti.
Yakalayacak. Sonra da Freddy FNAF 4.
Kameradan
Onun anı geldi. Jumpscare yiyeceğiz.
korkunç değil bu arada.
Al işte. <laughs> Hiç korkutan.
Tövbe. Chica korkunç değil.
Aynen korkunç değil kanka.
Hayır.
Aynen korkunç değil ya. Hiç korkunç.
Evet bu arada FNAF 4 yüklü ama biz oynamayı beceremedik.
Yani bir türlü hiçbirimiz beceremedik hatta. Ben de dahil.
Bu hile mi?
Oğlum bunu nasıl yükleyebiliyor? Bunu nasıl oynayabiliyoruz? Oynamayı beceremedik.
Onu oynuyor.
Kaç defa jumpscare yedik? İki defa.
Yo onu oynamayı beceremiyoruz işte.
Zort.
Onu bizim oynadık da çok karma karışık ve ilk Nightmare Freddy bir yerden yedik.
Oyun oynuyor.
Ya. Ya şuraya şu tarafa gelmeniz lazım yayına yapmanız için.
Şey, herkes like atabilir mi şu anda yayındaki?
Sen Umut'a kalıyoruz.
33 kişi var şu anda.
O çok iyi.
Aynen bu arada 100 kişi olsun en azından lan.
Nasıl buradan hem buraya gelebiliyor?
Ben bilmem ki şipi işte. Ama işte kız.
İşte.
Süper.
Şip işte.
Şip.
Game over.
Ama bunlar hepsi kız, şip olamaz.
Ya biri game over yazmış.
Şip şip şip.
Game over aynen dedim ben de.
Şip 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 şip.
Ya uçsana sana mi fenersin?
Birisi maraba.
Zort.
Maraba.
Merhaba.
Maraba floor.
Sana da salam.
Bana indirme link. Evet.
Sana salam salam salam.
Salam sen. Ya indirme.
Papası unutmuyoruz tabii ki de.
Playmods'tan yükleyebilirsiniz arkadaşlar.
Selam.
Ben nereden yükledim
Ya bir sus sen de.
<laughs>
acaba? Ben nereden yükledim?
Arkadaşlar ben Playmods'a gayet iyi bir şekilde güveniyorum. Yani bende de FNAF 2 var. Onu da şeyden yüklemiştim en son Playmods'tan.
Yok yani.
Ya oynama. Beceremedim değil mi?
Hasan Utku kaç kere merhaba diyeceksin. <laughs>
Kaç defa demiş ki. Dur, kanka yerleri belli zaten. Bakmana gerek yok.
Biri osturuk yazmış.
Amacımız altın.
Sen ostur lan.
Luci. Luci diye biri osturuk yazmış.
Buce osturur.
Ya yapmayın bir artık.
Bir şey olmaz, YouTuber'lar bile bu oyunu zor oynuyor.
Adam akıllı şey yapalım tabletin.
Evet hazır.
Buce sen ostur ya.
Evet Azra bu arada ya.
Aslan osturuyor dedi biri.
Baba Piro Elif nasıl oynayacağını biliyor. Bunun burada ne işi var?
Musa güneşi
Bu gitmiş gene. Bu arada şunu kabul edin, pro oynuyorum açıkçası. Çünkü hepsi gidiyor. Azra Hanım yüzünden zaten jumpscare yedik.
<laughs> Aynen bu arada Azra da benim malım.
Evet.
Hı. Bu arada ben Freddy'den hiç jumpscare yemedim.
Hatice de mal.
Acaba nasıl? Oha, saat çek çok iyi, bence dayanabilmişim.
Nisa da mal. Elif Naz da mal.
Oha, bu arada gerçekten saat 3 çok flashlight çok çok fazla zaten hala.
Bizim ship geldi gene.
Ona ben basayım.
Bu arada şuna bir şey diyeceğim.
Best sheep.
Bu arada Mangle aslında Toy Foxy.
Mangle kalp Foxy şip şip şip.
Ya Mangle Toy Foxy, Toy Foxy shipleyemezsin
O niye açılıyor?
Nisa açıyor.
onu.
Ne Kayseri ya?
Aha. Aha geldi. Geldi. Vallahi billahi.
Yemeyeceğiz, yemeyeceğiz ya. Ofise girdiğinde takarım.
Arkadaşlar ne Kaiser'i? Kaiser ne alaka mesela?
Kaiser ne alaka? Aynen bu arada.
Ne?
Oo ne?
Bedava beyin yazmış biri bize.
Oo ne? Bedava beyin.
Bedava beyin sana girsin.
Bu arada Puppet yok, Puppet.
Bedava beyin senin bir tarafına girsin.
Ay, Puppet.
Pipit.
<laughs> Sürekli full tutmamız lazım. Yo, şaka yapıyordum.
Yok ben de bilmiyordum.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Hani şu kurdale öp, kurdale öp var ya, onu kim attı lan?
2 saat kadar zaten. O.
Mangle geldi. Azra Baba Piro devreye girdi. Ya Foxy'ye ışık tut, maske tak be.
Aynen.
Mangle ofisi.
Tövbe.
Arkadaşlar izleyelim.
Tövbe.
Ben bunu gece de
Arkadaşlar dur bir şey diyeceğim.
Yapamadık ama.
oynadım. Oyunu korkmuyorum.
Arkadaşlar ben devreye girdim, ondan sonra altıma sıçtım.
Hayır, buradan gelmiyor. Buradan geliyor.
Tamam mı arkadaşlar, ben şimdi devreye girdim.
Tamam boş ver boş ver. Siz Hatice'den izleyin la, benden izlemeyin. Kafam karışıyor.
Bunu izleyelim.
Ondan sonra bir telefonu elime aldım, basket attım, geri çık, altıma sıçtırttılar.
Telefon mu bu, maske maske? <laughs>
<laughs>
Bura bizim Max elemanlar işte. Aa, bu, kanka bu ne ya?
Chica ölmüş Chica.
Bir tane dur bir şey diyeceğim.
Ölmüş. Ölmüş kızımızı kırmışlar.
Kral ve maymun koyan kim?
Ya daha demin ne kadar güzel saat 4 oluyor.
Ben. <laughs> Şaka yaptım.
Saat 4 müydü lan?
O ben değilim.
Daha demin.
Ha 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 ne demek? Bu mük bir oyun. Çok seviyorum.
Bence de arkadaşlar.
Aslan kral kral kral. Bir şey diyeceğim.
Kral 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 kral.
Bir şey diyeceğim.
Kral kral.
Dur bir şey diyeceğim.
Hayır.
Hani aslan kral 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 yazan kime diyor o aslan krallığı? Kral.
Ölmüş. Ya yine öldü. Aynı anda ölmüş dedim.
Ay sanki sen çok iyi oynuyorsun.
Bir keresinde sırf jumpscare yedim diye bot olmuyorum. İkincisi acı gayet de iyi oynuyorum. Dördüncü gece tek bir seferde nasıl geldiysem onu da düşünün.
Hayır kanka, yani kötü anlamda öldü demedi.
Öldü anasını.
Çok iyi oynuyorsunuz, sağ olasın Aleyna. Benim favım Freddy.
Devreye girince bana ver.
Benim favım Chica, bunun benimkiler Chica, Mangle, Foxy.
Girdi mi?
Mangle,
Onları hep
Girdi mi
Foxy ve Mangle
en çok
devreye? Devreye girdi mi?
best'tir. Yok daha girmeden.
Tamam girince var. Girince var. Şüpheli.
Bu arada bu Foxy böyle duruyor.
okulda da bunu oynuyorduk la.
Oha.
Bu arada bu animasyon iptal büyük.
Okulda ben kimi çeviriyorum?
Okulda bunu çeviriyordum işte Puppet.
Bir günahsız Can burada, diğer günahsız da burada.
Zort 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 zort.
Ne çok masum durmuyorlar mı?
Ana.
Ben ikisini, ben Foxy'ye kurban olayım sana Foxy'm
Peşüs.
Çok iyi oynuyorsunuz diyen kralsın.
benim. Burada her işi aynı anda yetiştiremem ben.
Kesin artık.
Puppet'ı unuttum.
Yetiştirme o zaman.
<gasps> Flashlight'ımı aldı. Oro çocuğu.
Devreye girdim arkadaşlar.
Ya şey kameradan çıkma, kameradan. Benim güzel salak arkadaşım. Niye kameradan çıktın?
Bu arada Lucy mal yazmış bize.
Tam sus. Lucy mal mı? Sensin mal oğlum.
Lucy'nin kim olduğunu biliyor musun?
Yok.
Çok masum oyuncaklar ya yazmış biri.
Evet, buradan biz velet olduğumuz için bunu oynuyoruz.
Aynen bu arada çok masum.
Babasının müzik kutusunu çevir.
Tamam sus.
Mangle daha gitmemiş. Mangle gitmemiş.
Tam bağırmayın.
Mangle'ın jumpscare yiyecek herhalde.
Arkadaşlar susar mısınız?
Arkadaşlar yine yedik. Neyse ben maske takayım.
Maske tak.
Siktir. Allah Allah.
Altına sıçtım. Altına sıçtım.
Küfür yoktur. Küfür yoktur şüpheli.
Evet. %100 küfür yok bu arada. Altıncı geceden başlamıyorum bu arada.
Küfür yoktu şüpheli. Ay dur bir kere bir yapayım, dur bir dur.
Ya artık oynama. Bu arada dördüncü de geçirmiyor demiştim ben size.
Şey nerede lan?
Puppet Nisa.
Bir kere de ben oynayayım bunu, yeter artık.
Hep bu arada benden yiyorsunuz ha. En çok benden yiyorlar.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Aslında Lucy bendim. Troll yapıyordum.
Şok şok.
O kreatör olan. Ya çıkma şuradan bir dur dur.
Nasıl adını
Ya biliyorum ona
Ya
söylüyor?
girecektim şimdi. Ben basayım ben basayım.
biliyorum.
Aslında Lucy bendim. Sizi kandırıyordum.
Sen de öyle atılmıyor ki.
Yemin ederim bak. Profilime.
Bu maske tarayamıyor, taramıyor.
Bağırmayın oğlum.
Maske de.
Ben bağırmıyorum oğlum.
Onu da yapacağım. Dur bir ben de oynayayım.
Dur bir dur bir dur bir dur bir. Ben sana şu beşine
Ne koyayım?
Devreye girince vereceğim.
dört. Tam devre. Sen amacın devreye girin.
Artık Freddy Mük yazmayın, spam atıyorsunuz.
Korku. Benim amacım korku.
Ya hep aynı korkuyu veriyor.
Mük oyun.
Bu ne biçim şey?
Müs oyun.
Aha yapıyor bir de ya.
Ya şunu falan versin. Çok komik ha ha ha.
Let's ready?
Let's party.
Arkadaşlar herkes susabilir mi artık?
Bu arada Aga B diyen kim lan?
Bağırmayın. Hayır, az önce öldüğümüz hadi o.
Aga B çok sağ ol. Allah razı olsun.
Aga be.
Ben FNAF 1, FNAF 2, FNAF 3, FNAF 3.
Dibime girmeyin artık.
Okurken Türkçem kaydı, şunu bir okuyayım.
Ay aşırı masum.
Mikoyun. Sen de Mikoyun.
Aşık oldu.
Bağırmayın. Yer. Yer ne lan?
Bolan boy gelmesin diye.
Yer ne bu arada? Dur bir bak. Yer ne bu arada?
Ya dur.
Yer ne?
Ya Balon Boy şimdi gelirse ben bunlardan kurtulamam.
Bağırma yer ne? Bağırma yer ne oğlum? Söylesene.
Bağırmayın.
Bağırmayın.
Arkadaşlar bir bağırmasanız olmuyor mu?
Evet, kendi sesimi duymuyorum.
Yapar kalsın.
Oğlum çok sarıyor la.
Oyun çok sarıyor la.
Bence de çok sarıyor.
Ama bağırmayın.
Arkadaşlar evet.
Abi bu arada çok sarıyor.
Pardon da ben bağırıyor muyum?
Burada olsaydın çok daha çok sarardı.
Burada bana Elif bağırma diyeceğinize neden
Siz olsaydınız çok sarardı.
Arkadaşlar bir artık.
bağırmayın diyorsun?
Oyunun sesini duymuyorlar.
Duymasınlar.
Balon boy bana piçi geldi.
FNAF 2 deme.
Ya FNAF 4 ya.
Azar yapma bir dur. Yapma bir yapma dur bir dur
Kaçayım.
Balon boy geldi.
bir.
Ona ne?
Balon boy yaptı yine yapacağını.
Ver.
Ya hayır ya.
Arkadaşlar.
Devreye gir. Çıktın mı niye?
Sen devreye girme la. Oğlum
Balon boy bir şey yapmıyor ki, sadece şeyimizi çalıyor.
flashlight'ımızı çaldı hain o.
Lan niye çaldı bu?
Öldürürüm ben bunu.
Maske takın bir maske tak bir maske tak. Birazdan Fox'tan jumpscare diyecek ama haberi yok.
Saat 4 bu arada.
Yine yedim. Ya geleceğim.
<laughs> Bir dakika. Arkadaşlar jumpscare'i izleyelim.
Aynen bu arada bak iyi izleyin.
Balon boy bir şey yapmıyor ki, sadece şeyimizi çalıyor.
O ne lan geliyor. <laughs>
Son Aleyna.
Sonra biraz fazla kaçırmayız.
Abone oldum sağ.
Bak şimdi yiyeceğim.
Balon boya balon sokmadı.
Yiyeceğiz birazdan.
<laughs> E bilgin o kadar doğru ki.
E nokta bilgim bu arada.
Kaç kişiyiz? Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5 kişiyiz.
5 kişiyiz.
Yani bir dakika bekleyin. Balon boya balon.
Yanımızda bir tane bücür var.
Yanımızda 5 yaşındaki bir tane velet var. Onu çaktırmayın.
Aynen bu arada.
Bu arada şey neydi?
4 tane büyük bir tane velet var.
Fox'un Fox'un sonra çok kaçırdığı için jumpscare atıyor ve bunların amacı bizi öldürmek değil.
Tamam şimdi bir ver. Allah rızası için şimdi bir ver.
Gördün.
FNAF 2 arkadaşlar. Oyunun adı FNAF.
Bir ver şimdi.
Ya FNAF 4'ü oynamayı beceremiyoruz.
O bu arada oynar mısınız diye yalvaranlara spam atacağız. Ona göre.
890.
Bu arada ben oynamıyorum şu anda ha.
Lan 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 lan.
Azra oynuyor.
Velet dediğim benim kardeşim arkadaşlar.
Ben oynuyorum şu an.
Velet dediğim benim kardeşim ve şu anda burada.
Şu an hani Azra demiştik ya, o ben şu an ben oynuyorum.
Azra tamam.
Kanka tamam derken konuşuyorum.
Evet şu anda Azra oynuyor şu anda arkadaşlar.
Deli olan o.
Bir şey FNAF 1'e girelim mi?
Devreye giren.
Hileleri kapat ayarlardan.
Şunu oynayalım da. Hileyle
Sana ne?
Zaten hile yok ki bunda.
kapatmıyoruz lan, sana ne?
Zaten sadece yerleri gösteriliyor. Hile yok yani.
Şunun tipine bak oğlum, Hüsnü'ye benziyor lan.
Çok güzel la.
Hüsna'ya benziyor Toy Bonnie.
Çok tatlı. Benzemiyor bu arada. Alakası yok. Oğlum jumpscare yiyeceksin hadi.
Birisi puppet'ım nerede demiş.
Ha?
O tövbe.
<gasps> Salaklar.
Pil sınırsız değil. Pil bitiyor.
Ne yapayım SG o zaman canım.
Eğer bir daha spam atarsanız 10 dakika banlayacağım.
Bu arada FNAF 1'e girdim.
Ne yapayım SG?
6. gece de bu oyunun şey bir şey oldu.
Arkadaşlar beni banlamasaydınız keşke. Ben sadece troll yapıyordum. Ben Lucy'yim ya.
Dur be, dur be. Siz niye Hatice'yi banladınız?
Şimdi direkt hemen devreye giriyoruz.
Siz niye Hatice'yi banladınız?
Azra sus. Küfür ediyordum o yüzden.
Sen sus, pardon.
Oh my gosh, sen ne diyorsun ya?
Kameraları bozdu.
Kavga var arkadaşlar.
Mau.
Kesin bana bozulur.
Lan FNAF 1 bu.
Evet FNAF 1, günaydın aşkım. Aşkım çok pardon.
Bu ne lan? Çok pardon.
Çıka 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 çıka.
Ben
Çıka çıka çık. Lan bir dakika, Chica Türk usulü yapılmış. Çıka çıka çık. Kırmızı çık. Oha.
Balıkçı Hasan yüze kadar sayar. Balıkçı Hasan balığı
Ne oluyor?
Sen amacın ne?
yakar.
Çıkaya ne oluyor?
O ne lan?
Çıka, çıka maşallah oğlum
Arkadaşlar ben devreye girdim.
maşallah oğlum.
Benim devreye girdiğimi söyle Hatice.
Foski gibi hızlanmış.
Arkadaşlar büyük gelirse kapatırım orayı, tamam mı?
Tam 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 sesi.
Hatice benim devrem.
Bir dakika. Bilmiyorum.
Ya biliyorum.
Dur dur ya, Azra verme ya.
Biliyorum vallahi.
Arkadaşlar ben
Bu oyun farklı. Ne? Orada çık orada. Nisa gözün çıkıyor görmeli.
Tamam ben de bakacağım ver.
Ne oluyor?
Ya devre şu an devre bende.
Bir saniye.
La kapılar kapalı.
Kanka bir saniye.
Hı?
Diye sesler çağırıyor.
O Foxy'nin sesi işte. Foxy şarkı söylüyor ya dam dam dam. Bilim Afton onu öldürürken söylediği için. Çok gerekmiş de bir şey yapmamıza gerek yok zaten.
Ne oluyor lan?
La çıka çıka çıka.
Kamerayı yedi. Çıka.
Burada gülücüğünün sesi kime ait biliyor musunuz? Fred tabii ki de. Ya açma ya kapılar işte. Gerizekalı.
He, kapıları açınca ne oluyordu kanka?
Bunlar içeri giriyor işte. Freddy'yi ilk defa burada gördüm. Dur çıka çıka gelmiş gelmiş gelmiş. Evet Orisbi.
Açalım ya, ne olacak?
Hayır jumpscare yeriz bunlardan.
Yersek ne olur?
Ölüyorsun işte. FNAF 2'deki gibi asıyorlar jumpscare. Tek Foxy kapının önünden bakıyor. Öyle kanka saat 2 ve hepsi
Hatice gelsene mi?
Bu arada
geldi.
Bir şey gösterebilir miyim?
biz o an bayılıyormuşuz.
Göster. Ya kapat ya, aç ya, kapatma ya.
Bir şey olmaz. Kapatma ya. Şşt.
Kapatma ya.
Arkadaşlar bir dakika bir susun.
Kapat ya diyecektim.
Ya niye kapatmıyor?
<gasps> Bonnie orada, Bonnie orada. Senden nefret ediyorum Bonnie.
Girmiş mi içeri?
Yok girmemişler. Orada orada.
Giremez.
Kapılar kapı var ya.
Kimse bitiremez.
Birisi bok emojisi atmış. Neyse Foxy'nin günü.
Ya açma ya.
Sensin Bob.
Evet, Foxy.
Ya açıp açıp durma yeter Azra
Tamam yemin ederim
Peki
ya.
açmayacağım.
beğenmiyorsunuz niye bak?
Kardeşim canlı yayından çıkar mısın lütfen?
Tamam. Tamam.
Banlasana biri geliyor.
Niye duruyorsun o zaman kardeş?
Ya bir sus Azra. Gelecek mi?
Ah ben bu geceye geçerim bu arada neyse rahat bir şey.
Chiha. Chica yazmışsın. Foxy Night. Lava
Aha, Freddy geldi.
Freddy var. Freddy geldi.
Lütfen. Lütfen yazmış.
Kapıdan mı geldi benim açtığım kapıdan?
Ay canım Chica yazmış biri o haline bu arada. Hikayeyi de biliyor.
Ey canım çıkar.
Çok güzel oynuyorsunuz.
Oynayan benim kardeş, bir sıkıntı
Sağ olun.
Sen de canım sağ ol.
mı var?
Tam sus Azra. FNAF 4 oynayayım.
Ben niye susuyorum?
Bir dakika. Çok iyi FNAF 4.
Ya oynamayı beceremiyoruz kardeşim Allah aşkına.
Hileli ben de oynuyorum. Hileyi kapatmıyorsa.
Şaka yapıyorum la, basmıyorum. Basmış gibi yapıyorum.
Ya sana ne, seni ilgilendirir mi SG ya?
Ya 51 kişiyiz bu arada.
Bana mı diyorsun? Bana mı diyorsun?
İyi o zaman. Hayır sana demiyorum.
Sesi kapat, sesi kapat, sesi kapat.
Tamam hemen kapatıyorum, bir dakika bekleyin.
I'm going crazy 'cause I'm on.
Freddy'ye bakın.
Alya da var.
Freddy çok korkunç.
Evet çok korkunç.
Ses kapalı değil mi?
Kanka gidiyoruz bu arada.
Hayır açık.
Kapat.
Omega geceye geçtik ciddiyim.
My girl at go.
Ne Neydi
<laughs>
Eagle gel.
açayım?
FNAF 4'e girdim geri.
Hayır ya, niye giriyorsun?
Ya FNAF 4 çok zor.
Oynayın o zaman. Çok ısrar ediyordunuz.
Oha. Hayır. 5 abone.
Ben bakamam.
5 5'ten sonra
Azra oynasın.
Şimdi ne yapacağım ki?
900'üz. 105 abone zaman kreatör oluyoruz.
Ne yapacağım ki ben?
Katil olunca ne oluyor?
FNAF 4 ya bu gerizekalı.
Ne yapacağım şimdi? Ha, anladım, o yataktakini görmem gerek benim.
Yataktakini gördüm, o kadar korkunç ki.
Oynuyoruz işte FNAF 4'ü.
Ne oluyor lan?
Biz oynamıyoruz daha doğrusu, Azra oynuyor şu an.
Hello. Aynen, ben manyak oynuyorum.
Biz korkak tavuk olduğumuz için.
Şeyini aç.
Hatice korkak tuvalet olduğu
Tamam artık.
Ya dolaba bak bir dolap.
için.
Kanka dolap hareket etti.
Biliyorum evet.
Foxy.
Bunun ışığını nasıl açıyoruz?
Bilmiyorum, şurada dolaba tıkladım.
Ha tamam dur.
Aa, şuradan açılıyor.
Dur dur.
Oradan olmuyor. Bir daha tıklıyorsun öyle.
Tamam tamam.
Oğlum oynamayı beceriyor da ben korktuğum için Hira'nın yanına gidiyorum. Çünkü neden olmak için.
La gel oğlum, ne korkak mısınız lan?
Vay canına. Aa, vay canına. Foxy geldi.
Kanka Fox.
Adınız ne ve adınız ne?
Ya bir tane yatak çıkmıştı bana, tamam mı? Onun içinde Foxy vardı.
Şu anda ben Hatice.
Yatağın içinde Foxy vardı.
Ay tövbe.
Kadına karıştırdı.
<laughs> Dur iyi.
Arkadaşlar oha lan o neydi?
Yatağa bakacaksın işte Azra. Yatağa bakmazsan ölüyorsun.
Bak yatağa bakmazsan evet ölüyorsun.
Bu ne lan?
Tamam işte onun başlangıcı o.
Ne yapacağım şimdi?
6. gecede 6.
Tövbe.
gecede.
Ha işte bu diyorum ben. Ama o da gitti.
Biz sana onu kontrol et diyoruz.
Biz oynamıyoruz ki.
Canım dedim.
Azra oynuyor.
Ben oynuyorum abi.
Azra Hanım oynuyor. Ya artık dolaba baksana, benim yüzde gerizekalı arkadaşım.
Korkak mısın? Şunu bir
Aynen bu arada
Babandır.
banlayalım.
korkak mısınız?
Babandır korkak. Korkak sana gel.
Şunu görüyorsunuz mu? Şunu görüyorsunuz mu? Şunu görüyor musunuz?
O animatronik değil. Yatağı kontrol eder misin artık?
Sensin oğlum o korkak. Yatak kontrol et artık Azra.
Azra artık yatağı kontrol et.
Yatak nerede?
Ya yatak nerede diyor Allah'ım beyinsiz.
Nerede?
Odanın içinde gerizekalı.
Odaya nasıl gideceğim?
Allah'ım bir insan bu kadar bir gerizekalı olur ya.
Odaya nasıl gideceğim?
La dolaba bak bir. Gene yedik işte ya.
Tamam bu sefer yemeyeceğim.
Birisi Azra korkmaz sıkıntı olmaz yazmış.
<laughs>
Azra korkmaz.
Kim?
Şu.
Teşekkürler. Korkmuyorum zaten canım benim.
Arkadaşlar niye banladınız onu? Ya çocuğa niye korkak diyor? Onu ne biz?
Bana korkak mı diyorlar? Bana mı korkak?
Sesli kapat, sesli kapat.
Kim?